Evet sevgili izleyicilerim, bugünkü konuğum sanatçı bir arkadaşımız. Mersin'den geldi. Ayağının tozuyla geldi. Volkan Demirci. Volkan Demirci'yi ben on yıl önceden tanıyorum. Güzel, elinde bir gitarı var. Özel dersler aldı. Çalışıyor. Fakat şimdi gördüğümde siz de takdir edeceksiniz ki sesi ipek gibi, cidden çok değişik bir sesi var. Ee, Volkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl gidiyor sanat?
İyi gidiyor. Ee, birçok e, uğraşlarda e, yapıyoruz yani.
Evet. Şimdi ben ders alıyor dedim ama senin dersin bitmedi. Hala bir ders çalışman var değil mi?
Evet.
Ne çalışıyorsun?
Şa- şan dersi.
Şan çalışıyorsun.
Evet.
Ee, nota işte efendim, bir de beste yapıyorsun sen.
Beste yapıyorum evet.
Bir de söylüyorsun.
Evet.
Yorumcusun aynı zamanda.
Yorumcuyum.
Hangi tarz söylüyorsun?
Pop müzik.
İzleyicilerimiz duysun.
Pop müzik.
Daha önce ne söylüyordun?
Ee, daha önce arabesklere takılıyordum ama şimdi pop müziği kıldım yani. Pop müzikle ilgili.
Değil mi? Halk da sevdi pop müziği. Güzel de bir tarzı var. Değişik bir tarz. Ee, istiyoruz ki tabii Volkan'a çok değişik yerlerden teklifler geliyor ama şimdi Volkan annesiyle yaşıyor. Tabii bunları değerlendiriyorlar. Olumsuz olanları eliyorsunuz. Ama her türlü teklifi açız diyor Volkan.
Evet. Her...
Değil mi? Konserler, festivaller, işte Volkan Demirci.
Bu gece sana sarılayım, sevdanın bir gönülü olayım. Bu gece sana sarılayım, sevdanın bir gönülü olayım. Bir kerecik bana gül desen, kalbimin içine gelip girsen. Bir kerecik bana gül desen, kalbimin içine gelip girsen. Sevdam dur bekle beni, sevdam dur bekle kalbimi. Sevdam dur bekle beni, sevdam dur bekle kalbimi. Senin aşkınla yüreğim, çare bulunmaz derdim. Senin aşkınla yüreğim, çare bulunmaz. Aşkla perişanım, hayatım ceren kalbim, ezilen bir zavallı gözlerim, ayrılıkta oldum. Aşkla perişanım, hayatım çaren kalbim.